Gel gel yaralılar nerede ben? abi? Burada yaralılar ben. Araboda var. Arabada, ben, Arabada şey, çok patladı arkadaki arabanın. Fren mi patladı? Aynen arkadaki arabanın freni patladı. Patlar sen misin abi? abi? Geçmiş olsun. Nasıl oldu hiç fark edemedin mi ya? Fark edemedim de frenim patladı. Fren yani, tutma diyorsun. Tabii. Geçmiş olsun

Bunların hepsi minibüs <laughs> <olur, gülüyor> mi? evet. yani bir ee, şey Evet, iyi şey aynen. yok mu olsun. Tam demeye kapladı hemen arkadan gidiyor Arabanın içine savrulmaya başladı. Arabalar <Sıfırlar, gülüyor> birbirine yarışıyorlar, yarışıyorlar. <laughs> yok yok. Arkadaki e, frenleri patlamış. Anlıyor musun? mi, şey mi? Telefon bulan var? Niye Telefon! Var? Telefon bulan olan söyler mi zaten be. Arabanın şu arabanın içindekilere de bak. bunda da yok mu? Arabanın içinde de var. Biri burada mı? Geçmiş olsun. Kaç tane araç var abi burada kazaya karışan şu anda? Buradan arkadaşlar. Işte. Siz en önde miydiniz? En önde, önünde minibüs vardı. Önde minibüs vardı sizin, siz de minibüse çarptınız yani, yani. Yani en arkadaki minibüsün çarpmasıyla mı oldu bütün aynen, bu hasar? bir, oldu. bir arabanın çarpmasıyla. Freni evet. evet. patlamış herhalde arkadaki. Öyle mi? diyorlar ama. Bilemiyorum onu. Evet. Arkada. Şu, arkadaşlar şurayı bir boşaltın. Şurayı boşaltın. Şurayı boşaltın. Şurayı boşaltın. Çocuklar hadi misal <laughs> yok Arkadaşlar bir açın. Arkadaşlar bir çekilin çalışsın arkadaşlar. Ne girmeyin abi? Ya abi. Hayırlı sabahlar. Ayan gel. Oradan ne Ya ben de her bir şey bir birazdanlaştım şey olur mu size? Bir dakika abi, güzel. Zaman da şey yok at. Tamam. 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 böyle gelelim Yavaş. Sonra kimse yanımda. Bakan... şey yapamaz. Doğarda Yok. Yok. Ahmet Şimşek'in yanına insinler. Ahmet Şimşek. Ahmet Şimşek'in yanından aşağı insinler. Şuradan Ali Usta'ya baksana. Gel ahmet, <laughs> Hadi. Şeyin... Hadi. Ya, bu... aprendiz, mutlaka, Hadi. Ya. Hadi. Ya, şu bacağını, şu bacağını. Hadi. Bu Hadi. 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 strength if� vaiv Allah A a <laughs> evet, Hadi <laughs> <laughs> <Eyvallah, elimde gülüyor> Sağ ol. Sağ Eyvallah son yolda orada gelsin. <Gülüyor> <Gülüyor>